Kur'an'ın kadınla ilgili açıklamalarındaki yanlış anlaşılan bilgiler ilk insanlar Adem ve Havva ile ilgili konulardan başlar. Kur'an'ın hiçbir yerinde Havva'nın Adem'i kandırdığı ve günaha sokturduğu şeklinde bir izah yoktur. Araf suresi 11. ve 28. ayetler arasını okursak Adem ile Havva'nın her ikisini birden kandıranın şeytan olduğunu görürüz. Bu arada kadının erkeğin kaburga kemiğinden yaratıldığına dair izah da Kur'an'da yer almaz. Kur'an'la ilgili yanlış iddialardan biri Kur'an'ın erkeklere hitap ettiğidir. Kur'an ayetlerinin %90'dan fazlası genele, yani erkek ve kadın karışık olarak tüm insanlara ve inananlara hitap eder. Bunun yanında sadece peygamberimize, sadece kadınlara, sadece erkeklere hitap eden ayetler de yok değildir. Erkeklere hitap eden bazı ayetlerdeki üslup bu nokta göz önünde bulundurularak okunursa daha iyi anlaşılacaktır. Kur'an'ı eline alıp okuyan herhangi bir kişi, Kur'an'ın genele hitabını sadece bir cinse hitap etmediğini rahatlıkça anlayacaktır. Kur'an, şarkı kitabı gibi okuyan veya hiç okumayanların bu tip iddiaları şüphesiz cehaletin bir ürünüdür. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.